Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar videomu kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman direkt videomuza geçelim. Şimdiki hele bir evimize gidelim. En iyisi bir evimize gidelim. Koş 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 koş. Evimiz şu tarafta olacak. Gidelim hele oraya. Koş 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 koş. Aha geldik. Hemen oraya gidelim. De öbür sandık nerede? Burada. Şu sandığın şöyle. Ondan sonra başka başka başka. Şunu alalım. Bu. Bunu da alalım. Ladin çok yok gibi. Şöyle bir bakalım. Yok ki. Hemen öbür yere gidelim. Bir dakika. Şu seçenekler, görüntü ayarları. Bunu açık tutalım o zaman. Allah Allah, tüm ayarları yaptım. Yani de niyeyse birazcık kasıyor gibi. Şimdi o ladin. Dolu kum var ya. Betonları falan bayağı bir videoda şey yapmak için. Bir dakika. Bir dakika.
Evet. Şimdi bir dakika. Hı. Gidelim o zaman. Pek bir şey yapacak gibi durmuyoruz yani. Pek bir şey de yapamayız. Ama gene de bir gidelim oraya. Dur. Ome yok. Ne yazdım lan? Ome diyelim. Ve kaleyi de göstereyim arkadaşlar. Kaleyi ben video dışında birazcık büyüttüm. Şöyle. Fırınlar falan var. İşte böyle böyle birazcık büyüttük. Şimdi 82'ye 82'lik yani kare bir yer yaptık işte böyle kaleyi. Tarlayı falan buraya yapalım bak. Nereye bak mesela şöyle suyun kenarına. Şuraya yapalım bak. Şuraya yapalım. Tamam. Dur. Şöyle. Hepsini bir tahtaya çevir. Tamam. Sonra şunu çubuk yapalım. Ve ladin çit yap. Tamam, bayağı da çıktı. Şuradan başlayalım yapmaya. Ha. Ananı. Ya keşke bir tane de balta yapsaydık da. Bir madene gitsek keşke ya. Zaten demir setle geziyoruz. O da yarımla. Şöyle. Ne yapalım bari. Evet arkadaşlar, ben çoğu yere yaptım da videoda canınız sıkılmasın diye ben oraları geçtim şu anlık. Şimdi buralara ekelim. Zaten çok bile yer yaptık. Bak mesela şuradan bir başlayalım. <clears throat> Yaptık. Allah Allah, o buğday ne? Bu buğday ne? Şu buğday da ekelim. Başka patates var. Patatesi de ekelim.
Bitti. Bal kabağını ekmeyeceğim ya. Yok geç çok bu şeye bağlıyor. Çok şey birazcık tez gidiyor. Ne yapalım? Köylülerin oraya gidelim. Hadi gidelim bari, ne yapalım? Şimdi arkadaşlar bir home yapayım. Yemeklerimi falan aldım. Hadi gidelim. Bakayım. Demir falan toplayalım ya. Demirleri alalım da. Bayağı lazım olacak. Bir de elmas set olursak bu videoda mükemmel olur. Hı. Ananı. Bu ne lan? Buna şey bu da. Benim meşale yok. Ya yaparız da. Hı. Dur şunun altına bir aşağıda yer var. Demirleri alalım. O altın var lan. Çok güzel. Bu altınları şey yapalım, biz satalım. Para eder en azından. Oğlum bayağı demir varmış lan burada. Hı. Hı. Çok iyi. Kömür şimdi kazmak istemiyorum ya. Kömürle uğraşamam. Hı. Onu hallederiz orada. Yukarı zaten küçük küçük mağaraların içinde var. Ben şunları da alalım. Acaba bir şöyle bir steak falan toplayabilir miyiz demir? Steak keşke toplarsak o. Oo, iki steak falan toplarız ha. Bak mağaraya iner inmez şeye madene. Bayağı topladık.
Aha. Elimde kötü bir şey var mı? Böyle. Böyle koyalım. Ki geçtiğimiz yerleri bilelim. Ana biraz şey. Ha, XP alalım da. Böyle aşağılara doğru ineceğiz. Biz kaçıncı katmandayız da? 28'deyiz. Ha. Çok iyi. Hı. Tamam. Böyle dümdüz gidelim. Belki güzel bir şey buluruz da. 27, 26. Oo, biz bayağı ineceğiz galiba. Ne? 19, 18, 10. Lan. Şunu altımıza koyalım. Bunu alalım. Bunu böyle koyalım. Oh, hadi bakayım. 3 tane demir ısınacak. Ondan sonra da 12 ineriz. Şimdi ananı şuradan North 1 2 3 1 2 3, aha da 4. Buradan aşağı inek. İnelim hemen. Aha elmas. Çok iyi.
Ne atayım? 4 tane elmas. Şu demirleri de alalım da. Heh, şöyle. Tamam. Evet. Hı. Şöyle demirleri falan toplayalım da. North taraf bura. 1 2 3 3. Aha da 4. Şuradan aşağı indiğimizde var mı? Burada yok büyük. Aa, burada da var lan. Çok iyi. 2 3 5 6 7 8. Aha da 9 tane. Oo, 13 tane tamamladık lan. Çok iyi. Çok hızlı gidiyoruz ha. Şu lapisleri de alalım da. Hı. Bu arada arkadaşlar sunucum yani biz bu sunucuda Ahmet'le oynayacaktık. Bunu çoklu sunucuya açtıydık. Sonra onda şey olduğu için bilgisayar bozulmuş. O yüzden o gelemiyor. Ananı. Onun yerine tek oynuyoruz. Aha, burada bir tane daha var lan. 4 5 6 tane. Oha lan, 19 yaptık. Nasıl bir yere geldik biz? Onun içinde o yoktu. Çoklu sunucudaydık. Sonra o sunucu kasıyordu. Geri sunucuyu değiştirdik. Ama gene de online sunucudayız.
Oyunun içi arkadaşlar arada lag falan olabilir. Yani onda ne yapalım? Düzelmiyor da. Buraya gitmeyeceğim. Şöyle. Kaç demirim oldu la benim? O 1,5 demirim olmuş. İyi güzel. Demir çok lazım ya. Bayağı gerekli bir şey yani. Bu oyunda çok ihtiyaç duyacağımız şeylerden biri. Sonra demir farmı yaparız da. Oo. Bunu yapana kadar. Ha lapis de. Bu sefer çıkacağından pek de umutlu değilim yani. 1 2 1 2, burası 3 4. Burası 4 olacak. Aşağı doğru kazalım. Yani o kadar çıktı. Bence bundan çıkmayacak gibi. Bundan çıkmaz. Bundan çıksaydı keşke. Değil. Gene iyi bulduk ya. 3 tane bulduk. Mesela 3 tane lapis bulduk. İkisini de çıkarttık. Alalım hadi bunu da. Şöyle de. Burası değil. Şöyle gidelim. Burası da boş la. Kaç tane elmas? 19 tane elmasımız var. Kaç? 32 mi 34 tane mi ne gerekliydi? Ben bu yanını gelmeliydim. Gitmiyor bu yanı boş iş. Şu canımı doldurayım.
Şimdi 1 2 3 aha da 4. İnelim aşağı. Bir dakika. Bir dakika ya. Bunda gene sıkıntı çıktı. Hı, tamam. 1 2 3 4. Çıkacak mı lan? Ananın. Oo, çok iyi. Aha 2 3 4. Aha da 5 tane. Oo, mükemmel, 24 oldu. Çok iyi, hemen gene takıldı ya. Hiçbir şey mi olmaz la? Bunları toplayacağım ben. Bari bunları toplayak da <clears throat> satalım bari, ne yapalım. Ulan gene mi geldim yere gittim. Aha gene mi lapis? Yes, north. 1 2 1 2 3. Aha da 4. İn aşağıya. Tamam. Çok iyi lan. Hadi be. Böyle bir tane yap. Şunu at. Buradan bir tane elmas kazma yapayım. Ne yapalım? Hı.
Dur bakalım. 29 oldu. Çok iyi. Acaba kassam gelir mi lan daha? Ya imkanı yok, gelmez o zaman. Ya fazla da kurdalamayalım ya. Aha. Şöyle bakalım da. Ya gene mi buraya geldik? Şuraya bir bakalım bari. Bir daha dolanalım. Şöyle bir dolanalım ya. Ne olacak? Ama bir şeyler çıkar mı ki? Hadi la bir şey, güzel bir şey çık la. Şöyle 36 falan yapayım, elmas çıkayım hayatımda. Oha. Şöyle FC yapalım. Geri buraya geliriz de. Şu aşağıya gideceğim bir. Şöyle. Evet. North. 1, 2, 3. Aha da 4. İn aşağıya. Aa, bu sefer çıkmadı la. Ana çıktı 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 çıktı. 1. Evet. Evet, çok iyi. Tamamdır. Kaç? 34. Mükemmel. Çok iyi lan. Çok kısa bir sürede yaptık. Bir yarım saat mi oldu mu? Ana. Çok iyi. Ana. Çok güzel madene geldik ha. Oo, altın. Evet.
Arkadaşlar o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Ben şurada bir yapayım setimi. Ben şuraya bir değersizler atayım. Zaten o kırık taşlar yeter oraya. Oo. Gereksiz. Tamam. Çok iyi. Ne yaptık? Botla göğüslük. Bunu yap. Bir de bunu yaptım. Tamam. Balta da yapalım. Çok iyi, bitti. Oo. Çok iyi oldu ha. O zaman arkadaşlar burada videoyu bitireyim. Ben video dışında bayağı bir kasarım elmas falan. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadar. Arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sıradaki bölümde de.